Tung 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 sahur.
Benden ne istiyorsun, beni neden kaçırdın?
Çünkü Rafadan Tayfa'nın en zeki kişisi sensin. Sakın bir yanlış yapayım deme, 5 dakikaya geliyorum.
İşini siz bana bırakın. Akın sen de gel. Ha? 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 Mert? Akın nerede?
Akın?
Ha?
Akın! Nereye kayboldun?
Ha?
Akın! Akın! İyi misin?
İyiyim abi. Ama kıyafetlerim kömür tozu oldu. Anneciğim daha dün yıkamıştı.
Tung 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 sahur.
Arkadaşlar sakin olun. Ben kuş dili biliyorum.
Kamil, öt, öt hadi, öt Kamil. Biz dostuz de.
Yapma Kamil. İyice buraya çekeceksin.
Segele gam, bigiz, dogost, guru bugu vik vik.
Tung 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 sahur.
Ay. <laughs> Yaklaşıyor.
Ya, yo, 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 ya, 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 uu, ya, o, ya, o, yo, a, u, i, o, o. Dararay, ray, arararay, darararay. Kolları göreyim, kolları aman. Oh, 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 oh.
Hop, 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 hop.
Hadi bakalım, oturmaya mı geldik buraya?
Oh, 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 yandan.